Merhaba Dünya Bize Güzel TV seyircileri. 5 Dakika Mola adlı programıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zeigarnik etkisinden bahsetmek istiyorum. Bu nasıl bir etki ve hayatımızda nasıl bir iz düşümü var? Biliyorum ki birçoğumuzun hayatında bu tarz iz düşümler mevcut. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki aslında tamamlanmış işleri çok da çabuk hatırlamıyoruz, unutuyoruz. Çünkü artık onlar bizler için tamamlanmış işler. Fakat bir işi yarıda bıraktığımızda zihnimizde dönüp durmaya devam ediyor o iş. Çünkü tamamlanmamış bir iş. Hatta morfogenetik alanlar aracılığıyla atalarımızın tamamlanmamış işlerinin sorumluluğunu dahi üstlendiğimizi söyleyebilirim size. Ne kadar ilginç değil mi? Aslında yıl dönümü sendromu, görünmez sadakat gibi kavramların altında da bu olduğunu söylesem, tabii bu kavramların ne olduğunu da bana soracağınızdan fazlasıyla eminim. Ama ben öncelikle Zeigarnik etkisinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Nedir Zeigarnik etkisi? İnsanın kendi içerisinde yaşaması gereken sürecin kesintiye uğraması neticesinde o işin yarım kalması, belki de zamanın bizim için durduğu anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Zaman bizim için artık hareketsiz, sürekli tekrara düştüğümüzü düşünüyor olabiliriz. Çünkü artık o bizim için tamamlanmamış bir iş haline geliyor. Bazen tutulmayan bir yas, bazen zamanında söylenmeyen bir söz bizim kendi içerimizde bu işin tamamlanmamış olduğuna dair bazı karmaşalar içerisine, belki de farkındalıksız karmaşalar içerisine sürüklenmemize neden olabiliyor. Zaman zaman notlarıma da bakarak size aktarımlarda bulunmak istiyorum. Yaşam aşamaları eğrisi var. Bir olay olduğunda ilk yaşadığımız şey, bir kaza düşünün ya da beklemediğimiz bir haber, ne yaparız? Şoke oldum deriz. Yani ilk yaşadığımız şey şoke olmak ve şaşkınlıktır. Daha sonrasındaki eylemimiz ise inkar. İnkar ederiz. Kabul etmek istemeyiz. Hatta geçmişe dönüp yaşadığınız bazı olaylara bakarsanız inkar ettiğinizi görürsünüz. Yüzleşmemek için bu olayı kabul etmiyorum veyahut başka şekilde dönüştürmeye çalışır bilinçlerimiz.
Sonrasında ise bir öfke. Neden ben? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Bir yükseliş, bir öfke. Ama bu aşamalardan hangisinde kalıyoruz acaba? Sonrasında ise korku ve depresyon. Kendi içimize çekiliriz. Bununla yüzleştiğimizde ise artık hüzün. Ama bunun burada bitmemesi gerekiyor. Genelde yaşamlarımızın korku ve depresyon veya hüzün aşamasında kaldığımız çok görülür. Bu aşamayı geçtikten sonra işte olması gereken şey kabullenme. Kabulleniriz. Sonrasında ise affederiz. Nötrleştiririz o duyguyu. Ama asıl önemli olan şey artık bir anlam ve bu anlam arayışı içerisinde yenilenmedir. Bana bu ne kattı? Burada öğrenmem gereken şey neydi? Neden ben değil, neyi öğrenmem gerekiyor sorusunu sorduğumuz yerdir aslında. Bu soruyu sorabildiğimizde ve gerçekten idrak ettiğimizde iç huzurun ve barışın yeniden içimizde yeşerdiğini görürüz. İşte insanın yaşamda yıkarak, yeniden yaratarak kendini inşa etme sürecinin bir parçasıdır bu. Ve bu çalışmalar kullanılmaya devam eder. Zamanda kısılı kalmamak adına unutmayalım. Geçmişe ayağımızdan zincirle bağlıyken ne kadar geleceğe gitmek istesek de ne geleceğe gidebiliriz ne de anda kalabiliriz. Kendimizle yüzleşmeliyiz, olanı alıp kabul edebilmeli ve neye sebep olduğunu içimizde çözebilmeliyiz. Bu böyle devam ederken ve geçmiş atalarımızdan bu yana tekrar eden olaylar içinde yıl dönümü sendromu. Nedir yıl dönümü sendromu? Ailemizde bir olay yaşanmıştır. Örnek veriyorum. Birisi 17 yaşında evden kovulmuştur, dışlanmıştır ve daha sonra o kişinin adı anılmamıştır. Kayıp sayılmıştır. Bir bakarsınız ki aileden bir kişi tam 17 yaşına geldiğinde her şey çok yolundayken bu durumla karşılaşabilir. Çünkü o yarım kalmış iştir. O atamızın yaşadığı duygu neden orada olmadığının artık kabullenilip, sorunun ortaya çıkarılıp, affedilip serbest bırakılma zamanını gösterir. Belki bir torunun bir dedeyle, bir babaanneyle, bir anneanneyle aynı tarihte doğuyor olması asla tesadüf değildir. Yine aynı şekilde bir kişinin atalarından biriyle aynı dönemde evleniyor olması tesadüf değildir. Yine görünmez sadakatlerde deriz ya işte doktor. Bu aileden de hep doktor çıkıyor. Çünkü o ailedeki görünmez sadakat o şekilde işliyor.
Bir diğer ailede ise okumakta problemler olabilir ve tam da ebeveynler okumak isterken hangi yaşlarda engellendiyseler o yaşlarda çocuklarda, torunlarda da engellenme görünebilir. Farkında olmadan görünmez sadakat işleyebilir. Peki biz ne yapacağız? Bizim yapacağımız şey mutlaka bu olaylar yaşanırken öncekilerin ne yaptığını onları açığa çıkarmak, anlamak ve idrak etmektir. Aile içi şiddet, örneğin son dönemde Johnny Depp'in evliliği ile ilgili çok fazla konuşulur. Ama başka türlü baktığımızda Johnny Depp'in aynı zamanda annesinin de babasına karşı aynı davrandığını görürüz. Sizce bunlar tesadüf olabilir mi? Hayatınızdaki tevafukların farkına varmanızı dilerim. Bir sonraki videoda yeni bir konuyla yeniden görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Abone olmayı, takip etmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın.